Miladi 1190 yılının Ramazan ayında Haçlı ordusu çok büyük masraflar yaparak meydana getirdiği mancınıkları, savaş kulelerini Akka surlarına doğru ilerletmeye başladı. Haçlı ordusu bu girişimiyle umumi bir hücum başlattı. Selahaddin Eyyubi Hazretleri Akka şehrine çok miktarda asker ve mühimmat yığmıştı. Şehir savunma için hazırlıklıydı. Ancak karşılarında bulunan Haçlı ordusunun mevcudu ise yüz binlerce kişiden oluşuyordu. Bunun yanı sıra kuşatma aletlerine çok büyük yatırımlar yapmışlardı ve o dönemin en pahalı silahlarını kuşanarak surlara doğru ilerliyorlardı. Yürüttükleri o kule, o yürüyen kule gerçekten insanın gözünü korkutacak büyüklükteydi. Akka şehrinde bulunan komutanlar ve askerler İslam'ı koruma ve yüceltme şuuruyla düşmana karşı sebat ettiler ve kararlı bir duruş sergilediler savunma adına. Düşmanla anlaşmaya hiçbir şekilde yanaşmadılar ve savaş konusunda kararlı bir tutum sergilediler. Özellikle Akka garnizonunda bulunan Müslüman askerlerin kumandanlarındaki o şevk hali diğer askerlere de sirayet etti ve herkes cihat konusunda çok kararlı bir tutum sergiledi. Düşman bu girişimler içerisindeyken Halep ve Dımışk bölgesinde bulunan Müslüman askerler, Selahaddin Eyyubi'nin oğulları muhasaraya iştirak etmeye çalışıyorlardı. Yani İslam ordusuna destek olmak amacıyla. Ancak o sırada Akka garnizonundaki askerlere pek bir destek verilememişti. Düşman ordusu gerçekten çok kalabalıktı ve Halep bölgesinde bulunan askerlerin ve Selahaddin Eyyubi'nin yeterli düzeyde destek verebilme imkanı bulunmuyordu. Bunun üzerine Akka şehrindeki Müslüman askerler destek alamayınca zor bir duruma girdiler ve daha samimi bir şekilde Cenab-ı Hakk'a iltica ettiler. Düşmana karşı savunma savaşı sergileyebilmek için. Çünkü o kalabalık düşman karşısında gerçekten zor bir durumda kalmışlardı. Yaşadıkları bu zor durum Cenab-ı Hakk'a daha fazla ve daha samimi bir şekilde iltica etmelerine vesile oluyordu. Şehir içerisinde bulunan komutanlar ve bilginler şöyle bir plan ortaya koydular. Düşman ordusu hücuma geçtiği zaman mancınıklar ve bazı o savunma adına burçlarda bulunan o savaş aletlerinin çoğunluğu ilk başlarda kullanılmadı. Askerlerin sadece bir kısmı, küçük bir kısmı düşmana karşılık verdiler. Diğerleri surların duvarlarının arkasında gizli kaldılar. Böylece düşman Akka savunmasının zayıf olduğunu zannedecek ve surlara karşı daha özgüvenli, daha tedbirsiz bir şekilde yanaşacaktı.
Yani düşman ordusu kafirler Akka içerisinde mesela mancınık, o dev savaş yaylarının olmadığını zannettikleri için bunlara karşı tedbir almadan ilerliyorlardı. Savunmanın zayıf olduğunu düşünerek. Oysa bu bir tuzaktan ibaretti. Kafirler surların dibine kadar iyice yanaştılar ve o savaş aletlerini de surların dibine iyice sürüklediler. Menzile girdikleri anda Müslümanlar mancınıklardan ve o dev savaş yaylarından kafirler üzerine ölüm yağdırmaya başladılar. Sakladıkları o dev silahları ortaya çıkardılar ve düşmanların üzerine ölüm yağdırmaya başladılar. Surların arkasında saklanmış olan askerler de burçlara çıkarak düşmanı ok yağmuruna tuttular. Akka'daki komutanlar kafirlerin iyice menzile girmelerini bekliyordu. Menzile girdikleri zaman da sakladıkları kuvvetleri ortaya çıkarmış oldular bu şekilde. Kafirler bir noktadan sonra artık bozulmaya başladılar. Çünkü atılan mancınıktaki o taşlar sebebiyle ve ok yağmuru sebebiyle bayağı bir kayıp vermişlerdi. Düşmanların bazıları kazmış oldukları hendeklerin içerisine girerek atılan o oklardan ve taşlardan korunmaya çalıştılar. Bu esnada Akka şehrinin kapıları açıldı ve Müslüman askerler beklenmedik bir anda bir huruç harekatına giriştiler ve binlerce asker dışarı çıkarak düşman üzerine saldırıya geçtiler. Kafirler tedirginlik halindeydi ve doğru düzgün tam bir karşılık veremediler Müslümanlara karşı. Bunun üzerine Haçlı ordusu tarafında bir bozgun meydana geldi. Gazilerin önünde tutunamayarak kendi çadırlarına ve ordugahlarına doğru kaçmaya başladılar. O ordugahlarında kazdıkları hendekler ve inşa ettikleri duvarların arkasına kaçıp saklandılar. Kaçamayanlar ise kılıçlara yem oldu. Gaziler düşmanın kaçarken arkalarında bıraktıkları savaş aletlerini yakıp yağmaladılar. Zira düşmanlar kaçarken o savaş aletlerini ortada bırakıp gitmişti. Müslümanlar o kuleleri, o savaş aletlerini yakmaya başladılar. Bir yandan da bozguna uğramış olan düşmanı kovalıyorlardı bazıları ve kendilerinden kat be kat kalabalık olan düşmana saldırma konusunda gerçekten çok cesaretli davranmışlardı. Özellikle Akka garnizonu içerisindeki askerler gaza ve cihat konusunda çok gayretliydi. Zaten Selahaddin Eyyubi bilerek özellikle bu kişiler arasından seçmişti Akka garnizonundaki askerleri.
Bu mücahitler canlarını hiçe sayarak Allah yolunda kendilerinden çok daha kalabalık olan düşman ordusuna cesaretle saldırmış ve onları geri püskürtmeye muvaffak olmuştu. Bu askerlerin bir kısmı da o savaş aletlerini, düşmanın kaçarken arkalarında bıraktığı savaş aletlerini yaktı ve bir büyük savaş kulesini de şehir içerisine çekerek götürdüler. Zira bu savaş kulesi çok büyüktü ve içerisinden bayağı bir malzeme çıkıyordu. Bu savaş kulesinin içerisinden çıkan demirin miktarı 1860 kilogramdı. Yani yaklaşık olarak 1 ton 800 kilo. Diğer taraftan dışarıda kalan savaş aletlerini de ateşe verdiler. O dev alevler göklere yükselirken Müslüman askerlerin tekbir sesleri meydanı çınlattı. Zafer meydanında binlerce düşman askerinin cesedi bulunuyordu. Bu muharebe neticesinde düşmana çok büyük bir kayıp verdirilmişti. Binlerce düşman askeri öldürülmüş. Bunun yanı sıra düşmanın kuşatma aletleri yakılarak kafirlere gerçekten önemli ölçüde maddi bir kayıp da verdirilmişti. O gün Müslümanların yaşadığı en sevinçli günlerden biriydi.